Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Türkiye'nin sevilen isimlerinden olan Birce Akalay'dan yepyeni fotoğraf geldi. Birce Akalay kendi fotoğrafını sosyal medya üzerinden story kısmından takipçileri için paylaştı. Ben de sizler için video halinde sunuyorum. Birce Akalay hakkında yeni fotoğrafları, bilgileri ve haberleri elde etmek için kanalıma abone olmayı, bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.